Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalkan Libya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Muhammed Ali El Haddad'ın uçağı kalkıştan kısa bir süre sonra Haymana yakınlarında düştü. 5 yolcusu ve 3 mürettebatı bulunan uçaktan kurtulan olmadı. Genelkurmay Başkanı El Haddad'ın yanı sıra Kara Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Grivel'de yaşamını yitirdi. Ankara'daki temaslarını tamamlayarak ülkesine dönmekte olan Libya heyeti için Libya Birlik Hükümeti 3 günlük ulusal yas ilan etti. İlk belirlemelere göre dün akşam saatlerinde yaşanan olay uçaktaki bir elektrik arızasından kaynaklanmış görünüyor. Uçağın kontrol kulesine arızayı haber verdiği, bunun üzerine alana geri dönmesinin istendiği ancak daha sonra uçağın düştüğü anlaşılıyor. Bugün sabaha karşı ulaşılan uçağın ses kayıt cihazı ve kara kutusu incelenmeye alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülecek soruşturmaya Libya'dan gelecek bir heyetin de destek vereceği bildirildi.
Libya İçişleri Bakanlığı'ndan görevlendirilen 8 kişi, yani toplam 22 kişilik Libya ekibi Ankara'ya intikal etmiştir.
Kazanın bir sabotaj veya saldırı sonucu gerçekleşmiş olabileceği yönündeki spekülasyonlar somut verilerden çok Libya'daki siyasi durum ve son dönemde Türkiye hava sahasında yaşanan insansız hava araçları bağlantılı olaylara dayanıyor. Libya'da 2011'de Fransa ve İngiltere'nin başını çektiği bir NATO saldırısı sonucu Kaddafi yönetimi devrilmiş, Libyalı lider linç edilmiş, ardından da iç savaş başlamıştı. Halen devam eden bu iç savaşta Türkiye uzun yıllar içinde Müslüman kardeşlerin de bulunduğu bir ittifakın hakim olduğu ve Birleşmiş Milletler tarafından da meşru hükümet olarak tanınan Trablus merkezli yönetimin arafında yer almıştı. Libya'nın doğusuysa General Hafter'e bağlı güçlerin elinde. General Hafter'i kısmen ABD, Fransa, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri başından beri destekliyor. Ancak son dönemde özellikle Mısır'la ilişkilerini düzeltme arayışındaki AKP hükümeti Hafter'le de ilişki tesis etmişti. Yakın zamana kadar Erdoğan'dan başlayarak bütün AKP düzeni tarafından terörist haydut olarak nitelenen Hafter bir anda dost ve müttefik ilan edilmişti. Donanmaya bağlı iki savaş gemisi Hafter'in denetimindeki Bingazi'ye bir liman ziyareti gerçekleştirmiş. General Hafter'in Batı Libya'daki Genelkurmay Başkan Yardımcısı unvanı taşıyan oğlu Saddam Hafter gemi komutanlarıyla poz vermişti. Saddam Hafter 21 Kasım tarihinde de Ankara'yı ziyaret ederek Genelkurmay Başkanı Bayraktaroğlu'yla görüşmüştü. AKP hükümeti şu anda Libya'daki her iki kanatla da ilişkilerini sürdürüyor. Aslında bu sadece AKP Türkiye'sine özgü bir tutum değil. ABD'den İtalya'ya, İngiltere'den Mısır'a kadar birçok ülke benzer bir tavır sergiliyor.
Ülkede şiddeti azalan iç savaşın bitmesi ve gevşek de olsa bir devlet yapısının tesisi tüm ülkelerin ortak beklentisi. Çünkü Libya petrol kaynakları bakımından çok zengin. Uluslararası sermaye ve özellikle enerji şirketleri de iç savaşın petrol sevkiyatını engelleyecek bir noktaya taşınmasını istemiyorlar. Bu sebeple Birleşmiş Milletler öncülüğünde Libya'da bir an önce seçimlerin yapılmasına yönelik girişimler de sürdürülüyor. Arka plan emperyalizmin müdahalesi yüzünden bu kadar karışık olunca komplo teorileri de doğal olarak havalarda uçuşuyor. Türkiye'nin hava sahasının güvenliği konusunda haklı kaygılar da bu puslu ortamı derinleştiriyor.